Arkadaşlar, tırpan motorunda şu STIHL'in motorunda şu demir telleriyle şu mekanizmayı şuraya bağlama zahmetinde bulunuyor. Çünkü bunlar aşınıyor. Oradan kopuyorlar. Şu sistem, şu parça görev yapmaz oluyor. Bunun yenisini alıyorsun, gene görev yapmıyor. Çünkü şu bölge aşınmış, incelmiş. Bunu değiştirsen çok pahalı. Şunu değiştirsen çok pahalı. Ama çözüm yolu var. Şu cıvataladan 6 milimlik cıvataladan takıyorsun. Karşı tarafı da somununu koyuyorsun. İş bitiyor. Bak. Şu anda şuraya koydum. Şuraya koydum. İş bitti.